Din Öğretimi Genel Müdürlüğü olarak ülkemizin tüm bölgelerindeki okul yöneticilerimizi bir araya getirmenin gayreti içerisindeyiz. Varsa illerimizde, ilçelerimizde, okullarımızdaki sıkıntıların giderilmesi noktasında neler yapabiliriz? Bunları ortadan kaldırmanın yollarını arayabiliriz. Bu minvalde ortaya konulan bir çalıştay. Niyetimiz bu. Güzelliklerimizi ortaya koymak, varsa sıkıntılarımız onların da giderilmesi noktasında birbirimizle değerlendirmelerde bulunmak.
Biz liselerde, İmam Hatip dışı okulları kastediyorum, temel dini bilgiler, bilgi yarışması, aynı meslek dersleri yarışmalarında, mesleki yarışmalar formatında olduğu gibi ortaokulda Peygamberimizin hayatı yarışması ve hem ortaokul hem lisede Kur'an-ı Kerim güzel okuma yarışması, erkek kız kategorilerinde mesleki yarışmaların diğer okullar versiyonunu inşallah bu yıl başlayacağız.
Bu bir yönetici için çok iyi bir fırsat. Ben şuna benzetiyorum. Eteğimizdeki taşları aldık, topladık. Kurumlarımızda bir yapı kurmaya çalışıyoruz. Ne yapabiliriz diye. Uluslararası dairedeyken bir ilde sunum yaptım. Farklı okuldan, Uluslararası İmam Hatip Müdürü de değildi. Birkaç hafta sonra karşılaştık. Sizin sunumdan çıktıktan sonra okulumda tam 64 tane faaliyet planladım demişti arkadaşlar. 64 tane faaliyet. Dolayısıyla bizim bunlara arkadaşlar dikkat kesilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bakın bir kere genel olarak değerlendirdiğimizde ortaokulda tüm illerde genel olarak çok iyiyiz. Vatandaşın aslında doğrudan ortaokullara yönelik çok net bir teveccühü var. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü profesyonel anlamda bir din eğitimi modeli sunuyor. Yani sosyal medya üzerinden.
Bu çalıştayımızda inşallah daha çok Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün politikalarıyla örtük ancak sahada istediğimiz neticeyi alamamış olduğumuz gri alanları ilgili katılımcılarla birlikte masaya yatırıp sebepleri üzerinde çalışacağız ve sonuçları üzerinden de inşallah il il, okul okul bir eylem planı ve neticesine yönelik bir faaliyet raporu oluşturacağız.